Birinci Dünya Savaşı Osmanlı Devleti için Karadeniz ve Anadolu'nun kuzeydoğusunda başlamıştı. Kafkas cephesinde Sarıkamış Savaşı'ndaki mağlubiyet Osmanlılar için kötü başlangıç olmuştu. Sarıkamış Savaşı'nın yaşandığı günlerde Osmanlı Devleti diğer bir cephe olan Kanal cephesine taarruz planları yapıyordu. Ruslar nasıl Kafkaslardan saldırdıysalar İngilizler de muhakkak Mısır'dan saldırıya geçeceklerdi. İngilizler savaşın başladığı yılda Kıbrıs'ı ve Mısır'ı işgal ettiğini açıklayarak Osmanlı topraklarını tehdit eder olmuştu. Harbiye Nazırı Enver Paşa Trablusgarp'ta savaştığı dönemde kanalda da incelemelerde bulunmuş ve şartları en iyi kendisi biliyordu. Cihat ilan edilmesi ve Enver Paşa'nın da bölgedeki halkların Enver Paşa'yı Trablusgarp'ta yaptıklarından dolayı destekleyecekleri ve cihat çağrısına uyulacağı düşünülüyordu. Süveyş kanalına yapılacak bir saldırı başarılı olursa İngiltere'ye çok büyük bir darbe indirilecek, Hindistan ve Avustralya'dan toplanan askerleri İngilizler savaşa kısa yoldan dahil edemeyeceklerdi. Padişah Mehmet Reşad Mısırlılara cihada uyması ve Osmanlı ordusuna yardım etmesi için halife sıfatı ile bir bildiri yayınladı. Enver Paşa ilk olarak kanala saldırı yapması için 4. Ordu'ya görev vermişti. Ancak 4. Ordu Komutanı Zeki Paşa'nın Suriye ve Filistin cephesini kuvvetlendirmesi emredildi. Kanal harekatına Cemal Paşa komuta edecekti. 8. Kolordu'nun kanala yürümesi uygun görüldü. Kanal harekatında Cemal Paşa'nın emrinde Alman General von Kress yardımcı olarak verilmişti. 4. Ordu Komutanı Zeki Paşa bu harekata karşı çıktığı için görevinden alındı ve 4. Ordu'nun komutası 13 Kasım 1914 günü Cemal Paşa'ya verildi. Cemal Paşa ordunun çölü geçmesi için hazırlıkların yapılmasını ve develerin arttırılmasını istedi. Osmanlı ordusu 15 Ocak'ta Brüssel'de toplandı. Ordu çöl içinden ilerlerken İngiliz keşif uçaklarına yakalanmamak için kıyı hatlarından ilerlenmedi.
İngilizlerin Mısır'da 150 bin kadar askeri vardı ve teçhizatları ile yiyecekleri bakımından sıkıntı çekmiyorlardı. Kanalın korunması için de 7 İngiliz, 2 Fransız savaş gemisi kanalda devrede bulunuyordu. Cemal Paşa ordusunu İsmailiye tarafına saldıracak şekilde hazırladı. Bu sürpriz bir taarruz olacaktı ve başarılı olunursa Mısır içlerine doğru ilerlenecekti. Cemal Paşa'nın en büyük umudu Türk ordusunun kanalı geçtiğinde Müslümanların İngilizlere karşı ayaklanmasıydı. Eğer Mısırlılar İngilizlere isyan ederlerse gerçekten zamanında Napolyon nasıl buradan atıldıysa İngilizler de atılabilirlerdi. 3 Şubat 1915 günü Osmanlı askeri botlar ile karşıya geçerken yoğun top ateşine tutuldu. Bazı botlar daha kanalda batırıldı. 600 kadar asker kanaldan karşıya geçmeyi başardı. Ancak bu 600 askerin çoğu şehit düşerken bir kısmı da esir edildi. İngilizler gafil avlanamadığı gibi Mısır'daki Araplardan hiçbirisi de İngilizlere karşı durmak niyetinde değildi. Kısacası İngiliz korkusundan Mısırlılar cihat çağrısına uymamışlardı. Verilen şehitler ve Mısırlı Arapların cihat çağrısına uymaması karşısında Cemal Paşa Savaş Konseyi'ni topladı ve savaşa devam edilip edilmeyeceği konusunu sordu. Türk ve Alman subayların hepsi bu savaşın baskın özelliğini kaybettiğini, Arapların cihada uymadıklarını, geri kalan askerlerin boşu boşuna şehit edilmemesi gerektiğini söylediler. Cemal Paşa da ileriki savaş koşullarında askerlerin Anadolu'yu korumanın en büyük görevi olduğunu bildirerek geri çekilmeyi uygun buldu. Neticede Osmanlı ordusu geri çekildi. Bu kanal harekatı Çanakkale Savaşları için olumlu oldu. Türk ordusunun Mısır'dan da saldırabileceğini gördüler. Bu yüzden İngilizlerin Çanakkale cephesine göndermek istedikleri kuvvetlerin bir kısmını Mısır'a kaydırmak zorunda kaldılar. Önceki bölümde ve bu bölümün başında anlattığımız üzere Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na büyük yara alarak başladı. Gerek Sarıkamış gerek Kanal cephesinde Osmanlı Devleti istediğini bulamamıştı. İtilaf devletleri şimdi Çanakkale'ye denizden saldırmak ve İstanbul'u ele geçirerek Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalmasını sağlamak istiyorlardı. Nitekim Çanakkale'ye saldırmak için kesin bir planları henüz yoktu.
Rus Çarı 2. Nikolay İngilizlere başvurarak Osmanlı askerinin Kafkaslardan nasıl uzaklaştırılabileceği mümkündür diye sormuştu. İngiliz Savaş Bakanı Kitchener yardım edileceğini söyledi. Winston Churchill Çanakkale Boğazı'na bir saldırı planını ortaya çıkardı. Lloyd George Churchill'in planını destekledi. Churchill, Amiral Garden'e Çanakkale'yi geçmek için yalnızca donanmanın yeterli olup olmayacağı hakkında rapor istedi. Amiral Garden verdiği cevapta, sağlam bir donanma ile yüksek kabiliyetli toplarımız ile Çanakkale'yi kısa sürede aşacağımızdan şüphem yoktur deyince İngiliz Savaş Konseyi bu durumu kabul etti. Amiral Garden'ın isteğine göre 12 zırhlı, 3 savaş kruvazörü, 3 hafif kruvazör, 12 destroyer, 6 deniz uçağı, 12 torpil tarayıcı gemisi ve yardımcı kuvvetler yeterli olacaktır diyordu. Bunun yanında Fransa'nın da bu savaşa iştirak etmesi sağlandı. İngilizlere göre Çanakkale'deki tahkimatlar yetersiz kalacak ve mayın temizleme gemileri ile boğazdan kolayca geçilebilecekti. Gerçekten de düşman kuvvetlerinin uzun menzilli topları karşısında Osmanlı toplarının gücü özellikle mesafe bakımından yetersiz kalacağı aşikardı. Çanakkale Boğazı tarih boyunca birçok savaş görmüş ve düşman donanmalarının burada yok olmasıyla meşhurdu. Özellikle son 150 yıldan beri buraya çok önemli tabyalar inşa edilmişti. Sultan Mahmud, Abdülmecid, II. Abdülhamid gibi padişahlar buraya büyük önem verdiler. Daha geriye gidilecek olursa Fatih Sultan Mehmet döneminde Venedikliler ile gerçekleşen savaşlar neticesinde Boğaz'ın en dar yerine İstanbul'da olduğu gibi Çanakkale Boğazı'nda da kaleler inşa edildi. Bunlardan Avrupa tarafında kalan kale Kilitbahir, Çanakkale şehrindeki kale ise Kale-i Sultaniye diye adlandırılmaktadır. 4. Mehmet dönemlerinde yine Çanakkale'nin girişine annesi Hatice Turhan Sultan'ın ekonomik olarak desteklemesiyle Avrupa'ya Seddülbahir, Anadolu bölgesine ise Kumkale inşa edildi. Şimdi tarih tekerrür ettiği gibi düşman donanması yeniden burayı geçmek için zorlayacaktı ve burayı korumak maksadıyla 10 Ağustos 1914 günü Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanlığı'na Cevat Çobanlı Paşa atandı. 29 Kasım günü ise Cevat Paşa'nın rütbesi tüm generalliğe yükseltildi.
İngilizler ise Çanakkale Kara Savaşları'nda kullanacakları Anzakları Mısır'a getirdiler. Bu kuvvetler Mısır'da hem eğitim gördüler hem de beyinleri yıkandı. Türkler hakkında asılsız birçok şeyi kendilerine söylüyorlardı. Türklerin insan gibi göründüklerini ancak insan olmadıklarını, barbar olduklarını, hatta insan yediklerini söylüyorlar ve bir Türk gördüğünüzde muhakkak öldürmelisiniz diyorlardı. Enver Paşa Çanakkale'deki mevkilerin gücünü bildiğinden düşmanın Çanakkale'yi geçemeyeceğini tahmin ediyordu. Çünkü boğazın en dar yerine yüklü mayın döşemesi yapılacak, düşman mayınları temizlerken ve en dar yerden geçerken hakimiyetini kaybedeceği için Türk donanmasının Çanakkale önünde bir deniz muharebesine girişebileceğini öngörüyordu. İngilizlere göre İstanbul'u muhakkak kendilerinin ele geçirmesi gerekiyordu. Aksi takdirde savaş esnasında Rusların eline geçerse büyük sıkıntı olacaktı. Eğer İngilizler İstanbul'u ele geçirebilirlerse Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalacağı kesin gibiydi. Diğer taraftan da Yunanistan İtilaf Devletleri'nin Çanakkale Boğazı'na saldırması durumunda askeri destek vereceğini İngiltere'ye bildirdi. Enver Paşa her ne kadar Çanakkale'yi geçilmez görse de İstanbul'un düşmesi durumunda başkent gideceği için savaş dışı kalınacağı aşikardı. Bu yüzden başkenti Anadolu'ya taşımayı dahi düşündüler. Mehmet Reşad'ın abisi olan tahttan indirilen 2. Abdülhamid bu sırada Beylerbeyi Sarayı'nda bulunuyordu ve kendisine durum hakkında bilgi verip tecrübelerinden de faydalanılmak istendi. O gün 2. Abdülhamid'in verdiği cevap belki de Osmanlı hükümetini cesaretlendirdi. Bizans İmparatoru Konstantin şehri kaybettiğinde kaçmamış ve kahramanca ölmüşken ben nasıl olur da İstanbul'u terk ederim diyordu. Diğer taraftan Çanakkale Kara Savaşları'nda büyük kahramanlıklar gösterecek olan Yarbay Mustafa Kemal Bey, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da ateşe militer olarak görev yapıyordu. Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal Bey orduda faal görev almak istediğini bildirdiğinde ilk anlarda ateşe militer olarak kalması gerektiği kendisine bildirilmişti. Ancak Harbiye Nazırı Enver Paşa'ya şöyle bir mektup yazmıştı. Vatanın müdafasına ait faal vazifelerden daha mühim ve yüce bir vazife olamaz. Arkadaşlarım muharebe cephelerinde ateş hatlarında bulunurken ben Sofya'da ateşe militerlik yapamam. Eğer birinci sınıf subay olmak liyakatinden mahrumsam kanaatiniz bu ise lütfen açık söyleyiniz.
Bunun üzerine Mustafa Kemal Bey, Esat Paşa liderliğinde kurulan orduda Tekirdağ'daki 19. Tümen Komutanlığı'na atandı. Bu sırada Enver Paşa Sarıkamış Savaşı'ndan yeni çıkmış ve İstanbul'a gelmiş bulunuyordu. Çanakkale Deniz Savaşı'nın yaşanacağı günlerde Mustafa Kemal Bey önderliğinde kurulan 19. Tümen'in Eceabat'a yürümesi emredildi. Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler arasında bir sıkışıklık söz konusuydu. Yeni cepheler açılarak ve Almanya arkadan sarılmak suretiyle ve Rusya'ya yardım götürmek amaçlı Çanakkale cephesi resmen açıldı. Bu sıralarda Ruslar Almanlar karşısında hareket üstünlüğünde bulunamıyorlardı. Diğer taraftan tarafsız kalan Balkan devletleri de İtilaf bloğuna alınmak isteniyordu. Winston Churchill Fransa'nın da desteğini aldı ve Fransa 26 parçalık bir donanma ile Çanakkale Savaşı'na katılacağını bildirdi. Netice olarak İtilaf Devletleri donanması Çanakkale önlerinde göründüler ve 19 Şubat günü başlatacakları saldırı için hazırlıklarını yaptılar.